Değerli kardeşlerim, bugün müminlerin dört gözle beklediği, rahmet, mağfiret ve bereketle dolu olan mübarek Ramazan ayına hitaben konuşacağız. Ramazan, sadece oruç tutmakla sınırlı bir ay değildir. Ramazan, kalpleri arındırma, nefisleri terbiye etme, Allah'a yakınlaşma ve ümmet bilincini güçlendirme zamanıdır. Yüce Allah, Ramazan ayını bize bir lütuf olarak bahşetmiştir. Kur'an-ı Kerim'in ilk vahyinin bu ayda inmeye başladığı, Allah'ın rahmetinin ve bereketinin en yoğun şekilde tecelli ettiği bu mübarek ayda, bizlere oruç tutarak sabrımızı, nefis terbiyemizi ve Allah'a olan bağlılığımızı pekiştirme fırsatı verilmiştir. Sevgili Peygamberimiz, bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır: Ramazan, sabır ayıdır, sabrın mükafatı cennettir. Bu hadis, Ramazan ayının, sabrımızı artırmak ve kalbimizi arındırmak için ne kadar kıymetli bir zaman dilimi olduğunu bizlere hatırlatmaktadır. Ramazan ayında oruç tutmak, sadece yemek ve içmekten uzak durmak değildir. Oruç, gözümüzü, kulağımızı, dilimizi haramlardan korumak, nefisle mücadele etmek, kalbimizi kötü düşüncelerden temizlemektir. Bu ayda her birimiz daha çok hayır işler, daha çok iyilik yapar ve daha çok dua ederiz. Çünkü Ramazan, maneviyatımızı pekiştiren bir okuldur. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayında infak etmek de son derece önemlidir. Allah, Kur'an'da zekat ve sadaka konusunda bizleri sürekli olarak teşvik etmiştir. Bu ayda Allah rızası için ihtiyaç sahiplerine el uzatmak, onları gözetmek ve yardımlarımızla gönüllerini alıp, toplumda birlik ve beraberlik ruhunu güçlendirmek, her birimize farz olan bir sorumluluktur. Bu ayda sevdiklerimize ve çevremize karşı daha sabırlı, hoşgörülü ve merhametli olalım. Unutmayalım ki, Ramazan ayı sadece kendimize değil, aynı zamanda tüm insanlığa fayda sağlamak için bir fırsattır. Dini sorumluluklarımızı yerine getirirken, sosyal sorumluluklarımızı da unutmayalım. Aziz Müslümanlar, Ramazan ayında Allah'ın rahmetinden istifade edebilmek için gece gündüz dua edelim. Allah'a yönelerek günahlarımızın affedilmesi için niyaz edelim. Bu mübarek ay, sabırla, hayırla ve iyilikle geçirildiğinde, hem dünyevi hem de uhrevi kazançlara vesile olacaktır. Unutmayalım ki, Ramazan sonrasında bayram, sadece bedensel bir rahatlama değil, aynı zamanda manevi bir zaferin de ifadesidir. Kıymetli kardeşlerim, hep birlikte Ramazan ayını en güzel şekilde geçirebilmek için Allah'tan yardım dileyelim. Oruçlarımızı, ibadetlerimizi samimiyetle yerine getirelim. Rabbimiz, bu mübarek Ramazan ayını bizlere en güzel şekilde geçirmeyi nasip etsin. Bizleri Ramazan'ın sonuna erdiğimizde, günahlarımızın affedildiği, kalbimizin huzura kavuştuğu bir halde kıyamet gününde karşılasın. Allah'a emanet olun, Ramazanınız mübarek olsun.